Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve bu videoda sizlerle beraber SteelSeries Apex Pro Mini ve Mini Wireless'ı inceleyeceğiz. İkisi de SteelSeries'in yüzde altmış klavye ailesinin ilk fertleri açıkçası ve birisi kablolu birisi kablosuz. Tek bir klavye gibi anlatacağım arkadaşlar. Çünkü yani aralarında nüans birkaç fark haricinde hiçbir fark yok. Onu söylemiş olayım. Ha, tabii ki temel ayırıcı kablolu ve kablosuz olması. Arada nüans şeyler var. Şimdi boyutlarına, malzeme kalitesine geldiğimizde yüzde altmış bir klavyeden bahsediyoruz. Masanızdaki alan sınırlıysa yüzde altmış klavyeler çok güzel. Oyuncuysanız yüzde altmış klavyeler çok güzel. yüzde altmış beş klavye var, yüzde yetmiş var, T K L var, tam boy var. Onların arasındaki bir diğer avantajı da şu oluyor aslında. İstediğiniz zaman sırt çantanızı atıp rahatlıkla istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. İstediğiniz alana konumlandırabiliyorsunuz. Böyle avantajları var. Dezavantajlarına geldiğimizde F tuşları yok, numpad yok, atanmış multimedya tuşları yok. İşte bunlardan fedakarlık yapıyorsunuz. F N kombinasyonuyla beraber çeşitli multimedya görevlerini yerine getirebiliyorsunuz. Fiyatları segmentinde beklediğim bir şey vardı. Bazı rakiplerinin kutusundan kılıf da çıkıyor. Yani sırt çantama atıp götüreceğim ya, işte çantamda hasar almasın mesela klavye. Kılıfı oluyor bazı rakiplerinde. Burada ise yok. Burada kutunun içerisinden çok iyi kalitede aslında bir tip C kablo çıkıyor. Tip C arkadaşlar portlar üzerinden bağlanıyor. Evet, kablonun başına bir şey geldiği zaman kablosunu değiştirebiliyorsunuz veya custom bir şey yapmak isterseniz mesela yine yapabilirsiniz. Orada benim gözüme çarpan bir diğer şey şu oldu. Özellikle kablosuz versiyonda, belki de benim elimdeki numunede böyle arkadaşlar, bilemiyorum ama ben tip C portunu yukarıdan tepeden baktığımda görüyorum. P C B'yi de görüyorum. Arada bir açıklık var. Bu bir seçim olabilir, bir tercih olabilir veya bir üretim hatası olabilir. Dediğim gibi o konuyu çok bilmiyorum ama elimdeki durum bu şekilde. Sonrasında klavyenin altına geldiğimizde sevgili arkadaşlar orada kauçuk ayakları görüyorsunuz. Masanızda öyle kolay kolay kayan klavyeler değiller. Nüans bir farka geleceğiz. Kablolu versi-, versiyonunda keycap çıkarma anahtarı burada. Ama kablosuz versiyonda nedense öyle bir yuva anahtar yok. İçeride herhalde bataryaya daha çok yer ayrılmış diye düşünüyorum. Sonrasında genel gövde kalitesine baktığımızda plastik gövdeyle karşılaşıyoruz aslında ve fiyatı segmentinde, sonra fiyatı segmentinin çok da altında tamamı C N C tezgahtan çıkmış alüminyum gövdeler de görebiliyoruz. Külçe gibi ağır ya klavye, beklemiyorsunuz o boyuttan o ağırlığı. Maalesef SteelSeries bütçesi de oldukça yüksek bir klavye olmasına rağmen, üst segmente hitap etmesine rağmen alüminyum ibaresini görüyorsunuz kutuda. Ama sadece anahtarların arkadaşlar oturduğu plaka alüminyum. Geri kalanı ise plastik. Ben alüminyum gövde beklerdim. Hatta ve hatta ilerleyen zamanlarda bu klavyelerin yine Apex Pro şeklinde, Apex Pro Mini ve metal. Hani artık isimlendirme ne olur bilmiyorum ama metal gövde görmek isterim. Çünkü kullandıkları anahtarlar çok çok iyi. Sektörü değiştirir demiştim Apex Pro incelemesinde. Buradakiler daha da iyiler. Nedenlerine, sebeplerine, detaylarına geleceğim arkadaşlar. Sonrasında keycap'lere baktığımızda üzerlerindeki fontlar gayet güzel, sade, öyle robotik anlaşılmaz şeyler değiller. Ben bunun taraftarıyım açıkçası arkadaşlar.
Keycap'ler arkadaşlar P B T malzemeden üretilmiş. A B S malzeme nedir? Kötü bir malzeme değil ama altı ay ila sekiz ay arasında çok yoğun kullanıyorsanız arkadaşlar klavyenizi, birazcık da terliyorsanız o keycap'in üzeri şey yapar, parlar ve kötü bir görünüm oluşturur açıkçası. Hani soyulmaz da parlıyor. Bir katman üzerinden geliyor. Ama P B T keycap arkadaşlar, anahtar başlığı. Üzeri hafif kumlu zaten, terlediğinizde öyle elinizden, kontrolünüzden çıkmıyor. Bir avantajı bu. Bir diğeri de şu, ben henüz P B T bir anahtar başlığını henüz soyabilmiş, aşındırabilmiş değilim. Ve P B T keycap setleri sevgili arkadaşlar neredeyse bir klavye fiyatına gelebiliyorlar. Aydınlatma tarafına geldiğimizde SteelSeries G G yazılımı ile istediğiniz gibi rengini, efektini ayarlayabiliyorsunuz. Hatta çeşitli uygulamalarla etkileşime geçebiliyor sevgili arkadaşlar. Işık aydınlatması güzel, homojenliği güzel. Çevre ekipmanlarınızla beraber yine diğer SteelSeries ekipmanlarla beraber gayet güzel bir şekilde eşlenip çalışabiliyor. Aydınlatma tarafında ben beğendim. Klavyenin kalbine geldiğimizde, anahtarlarına geldiğimizde OmniPoint iki sıfır anahtarlardan bahsedilmiş. Apex Pro'da, yani tam boy, e, klavyede biz ne görmüştük? sıfır nokta dört milimetreden üç nokta altı milimetreye kadar ayarlanabilen manyetik anahtarlardan bahsetmiştik ve sektörü değiştirir demiştik. Çünkü nedir? Yani sıfır nokta dört milimetre parmağınızla böyle klavyeye hafif bastırıyorsunuz, basılıyor ve inanılmaz bir tepkisellik ortaya çıkıyor. Bir MOBA oyuncusu için mesela hayalleri süsleyen bir anahtar yapısı. Burada daha da ileriye gitmişler. sıfır nokta iki milimetreden üç nokta sekiz milimetreye kadar ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. sıfır nokta bir milimetrelik adımlarla beraber teker teker de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela Q W E R'yi sıfır nokta dört milimetre, iki milimetreye çekebilirsiniz. Klavyenin geri kalanını bir nokta sekiz iki yapabilirsiniz. Misal veriyorum. Böyle kullanabilmeniz mümkün. Çünkü hepsini sıfır nokta ikiye sıfır nokta dört civarlarına çektiğinizde bu sefer yanlışlıkla yazı yazarken farklı tuşlara değmiş oluyor eliniz ve yanlış yazmış oluyorsunuz. Ama oyunlar için çok çok iyi. Ben arkadaşlar Q W E R'yi bir nokta iki bir nokta dört milimetre civarlarında tuttum. Yani, e, Cherry, e, Speed ve Silver anahtarlarla karşılaştırabiliriz. Klavyenin geri kalanını da bir nokta sekiz iki milimetre civarlarında tuttum. Bu da Cherry M X Red civarlarına geliyor. Ama dediğim gibi çok daha tepkisel hale getirmek sizin yani tercihiniz, sizin kontrolünüz ve gücünüz, e, emriniz altında olan bir durum. Yapılır. Şimdi isterseniz sesini dinleyelim arkadaşlar. Halihazırda bir kulaklığınız varsa takın, beraber dinleyelim.
Oyun performansına geldiğimizde tekrar söylüyorum, bir oyuncunun hayallerini süsleyebilecek tepkiselliğe sahip ve şunu net bir şekilde söyleyeyim. Tamam, malzeme kalitesiyle alakalı bir eleştirim var. İşte P C B neden görünüyor, niye tip C portu gözüküyor, niye plastik gövde bu işte bu fiyat segmentinde ama, ama bir rekabetçi oyuncunun, hele ki bir MOBA oyuncusunun hayallerini süsleyecek tepkiselliğe sahip mi bu klavye? Sahip. Ve globalde bu kadar tepkisel bir diğer klavye bulamıyorsunuz. Sevgili arkadaşlar bakın, Türkiye şartlarında ve Türkiye'de satılan ürünler, ürünlerde de değil. Globalde saf performans olarak, tepkisellik olarak bu anahtarın üzerine bir diğer anahtar yok. Bu kadar net. Mesela League of Legends oynuyorsunuz arkadaşlar. A tarafındaki gecikmeyi çözdünüz diyelim. Monitörünüzün piksel tepki süresi çok çok iyi. Orayı da çözdünüz diyelim. Artık klavyeye geldi sıra. Klavyede en düşük tepki süresiyle beraber ben kullanmak istiyorum dediğinizde evet, bu klavye sizin tercihiniz olabilir arkadaşlar. Yani limitlere oynuyor. Diyelim rakibinizle aynı anda yeteneğe basmışsınız, böyle tuşa basıyorsunuz. Siz daha erken basıyor olacaksınız. Diğer faktörlerin eşitlendiği durumda tabii ki. Öyle bir ideal dünya yok ama e, bu sizi rakibinizle ya eş düzeye taşıyacak ya da onun önüne getirecek. Çünkü zaten bu anahtar e, SteelSeries'in Apex Pro ailesinde olan bir anahtar. Rakibinizde de böyle bir şey olmayabilir. Hem sizi donanımsal açıdan öne geçirebilir hem de biraz da yetenekliyseniz e, artık oyunda siz o son yeteneği, ultiyi kullanan olacaksınız. Böyle bir avantajı var. Yani bir klavye bir oyuncuyu daha iyi bir oyuncu yapmaz. Ama yeteneklerinizi daha iyi ileriye götürme anlamında Apex Pro nihai çözüm. Apex Pro Mini ve Mini Wireless arasındaki temel farkın birisi kablolu, birisi kablosuz olması şeklinde özetlemiştik arkadaşlar. Wireless versiyonunda Quantum iki sıfırdan bahsediliyor. Hem Bluetooth hem de iki nokta dört gigahertz alıcısıyla beraber P C'yi bağlayabiliyorsunuz. iki nokta dört gigahertz'te bir milisaniye tepki süresiyle bağlanıyor ve kablolu versiyonuyla böyle yan yana karşılaştırdığımda açıkçası gözle görülür bir fark yok. Yani gerçekten laboratuvar ortamında test etmek lazım ki aradaki gecikme ortaya çıksın ama gerçekten herhangi bir fark Hem rekabetçi oyunculuk anlamında hem de normal kullanım anlamında fark edilmiyor. Bluetooth tarafında da öyle gözle görülür bir gecikme yok açıkçası. İsterseniz televizyonunuza, telefonunuza, tabletinize bağlayabilirsiniz. Daha fazla kullanışlılık sağlıyor wireless versiyonu ve tabii ki kullanım süresine geliyoruz. Kablolu da öyle bir şey yok ama wireless'ta tabii ki var. otuz saat kullanım süresinden bahsedilmiş. iki nokta dört gigahertz ile beraber bağlarsanız arkadaşlar, Bluetooth'a bağlarsanız kırk saat kullanım süresinden bahsedilmiş. Benim yaptığım testler ise şöyleydi. yüzde elli parlaklıkla beraber arkadaşlar, tabii ki klavyenin aydınlatması kullanım süresini çok çok değiştiriyor. Ben on beş ila yirmi saat arası kullanım süresi elde edebildim. yüzde elli parlaklıkla beraber. Çok efekt de kullanmadım açıkçası. Tek bir renkle, beyaz renkle kullanımımı sürdürdüm. Yani bu ne demek oluyor? Yaklaşık dört günde bir, beş günde bir şarj etmeniz icap edebiliyor. Yani masanızın üzerinde bir kablo bulunsun. Yani o kadar uzun süreç, ne bileyim işte altı ay bu kullanım sürelerine sahip standart klavyeler var. Onlar gibi değil arkadaşlar. Oyuncu klavyelerinde kullanım süreleri o kadar uzun değil. İncelemenin sonuna geldiğimizde SteelSeries Apex Pro Mini ve Mini Wireless aradaki temel farkın birisinin kablolu birisinin kablosuz olduğunu özellikle söyledik ve yani beklentilerim vardı malzeme kalitesi anlamında. Ben bu fiyat segmentinde C N C metal gövdeyi bekliyordum. Hani her rakibi öyle mi zaten değil. Ama SteelSeries bu alana zaten biraz geç giriş yapmış bir oyuncu olarak aslında böyle bir farkı da yanında getirebilmeliydi. Çünkü anahtarlar çok iyi. Yani bu kadar iyi anahtarlar ve de üzerine C N C kesim metal bir gövde eklenseydi mesela nihai çözüm olurdu. Yani en tepede hangi klavye var denildiğinde sıfır nokta bir milisaniye düşünerek söyleyeceğim klavye bu olurdu. Ama maalesef öyle değil. Plastik bir gövde ile beraber gelmekte. Alüminyum kısmı sadece anahtarların oturduğu kısım. O biraz yanıltıcı oluyor açıkçası ve kutu üzerinde belki bendeki numuneden kaynaklanıyor arkadaşlar. Bir önceki nesil OmniPoint anahtarın verileri var. sıfır nokta dört milimetreden sıfır, üç nokta altı milimetreye. İlginç, bendeki ürüne has bir durum olabilir açıkçası arkadaşlar. Bunun dışında anahtar performansı çok iyi. Saf performans bekliyorsanız klavyeden, tepkisellik anlamında, basma noktası anlamında OmniPoint iki sıfırın üzerine bir başka anahtar yok. Dolayısıyla saf performans anlamında bu klavyelerin üstüne bir diğer yüzde altmış klavye yok sevgili arkadaşlar. Bu kadar açık ve net. Ama hani ben bir ikinci versiyon bekliyorum. Yani bu klavyenin tamamlandığı bir versiyon bekliyorum. Malzeme kalitesi anlamında, gövde anlamında özellikle. Yoksa çok iyi klavye. Evet, incelemenin sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ee, ürünler ve video hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Aynı zamanda bana Instagram hesabım üzerinden erişip benim değinmediğim bir konu, detay varsa oradan sorabilirsiniz. Ben vaktim olduğunca bütün sorularınıza cevap veriyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.